Teknoloji Oku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında önemli bir soru işaretine değineceğiz. Elektrikli otomobiller tehlikeli mi yoksa değil mi? Bu konuda biraz sizlere bilgi vermek istiyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, elektrikli otomobiller artık yaygınlaşmaya başladı. Fiyatları da güzel seviyelere indiğinden ötürü hani herkes elektrikli otomobile geçmeye başladı ama yine de bu konuda bazı tedirginlikler yaşanıyor. Norveç gibi ülkelerde elektrikli otomobiller artık trafiğin çoğunluğuna yayılmış durumdalar. Türkiye'de ise bu oran günden güne artıyor. Yani satış paylarına baktığımızda %0.1'lerden şu anda %5'lere 6'lara kadar yükselmiş durumda. Ki bunda markaların elektrikli otomobil modellerini arttırması önemli bir etken diyebiliriz. Ayrıca hani Çin'den gelen otomobiller de hayli ucuz oluyor. Ah bir de şu ek gümrük vergisi olmasa o zaman tadından yenmeyecek arkadaşlar. Yani burada 400-500 bin liraya belki de herkes elektrikli otomobil satın alabilecek. Yalnız burada şöyle bir ekstrem durum mevcut. Elektrikli otomobillerde otomobillerin bataryası nereden baksanız otomobil maliyetinin yarısına denk düşüyor. Bugün baktığınız zaman pek çok marka 7 yıl ya da 8 yıl zaten pil garantisi veriyor. Ama bu 7 yıl ya da 8 yıl sonunda pilin ne olacağı çok belli değil. Dolayısıyla burada otomobillerin fiyatlarının çok aşağılara düşmesi söz konusu. Belki ilerleyen teknolojiyle 7 yıl 8 yıl sonra pil değişim ücretleri düşebilir. Bu farklı bir durum. Yani o noktada kafalarda soru işareti var ama bu soru işaretlerini gidermek şu anda pek mümkün değil. Bugün biz arkadaşlar elektrikli otomobillerin tehlikeli olup olmadığına değineceğiz. Biliyorsunuz normal elektrikli otomobillerde kullanılan pil yapısıyla günümüzde laptoplarda ya da telefonlarda ya da scooterlarda kullanılan pil yapıları çok da farklı değil. Bu bazı soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Neden? Çünkü şimdiye kadar durup dururken patlayan, durup dururken yanan, durup dururken alev alan pek çok telefon ya da scooter haberini izledik, gördük. Dolayısıyla böyle bir durum otomobillerde de olabilir mi diye insanlar kafasından geçiriyor. Halihazırda Türkiye'de böyle bir olay yaşanmamış olsa da arkadaşlar yurt dışında alev alan, yanan Tesla'lara biz şahitlik ettik. Tabii ki bunların üretiminde problem var dediler, çeşitli bahaneler sundular ama günün sonunda baktığımızda bu yangınların kökeninin batarya olduğu ve bataryadan kaynaklanan sorunlar nedeniyle bu yangınların çıktığını biliyoruz. Ortaya çıkan en büyük sorun ise elektrikli otomobillerin şiddetli bir çarpışmada pilleri zarar göreceği için o anda yanmaya başlayacağı ya da infilak edeceği söyleniyor olması. Geçtiğimiz günlerde Mercedes bununla ilgili bir test gerçekleştirdi ve kafa kafaya saatte 50 km hızla giden otomobilleri birbiriyle çarpıştırdı. Ve iki otomobilin de pilinin zarar görmediği anlaşıldı. Ama burada sizin de fark edeceğiniz gibi hız unsuru bir hayli düşük, yani 50 km saat. Dolayısıyla bu noktadaki soru işaretleri halihazırda giderilebilmiş değil. Önümüzdeki süreçte elektrikli otomobillerin pil konusundaki problemleri aşılırsa elbette farklı bir noktaya gelebiliriz. Ama şu anda elektrikli otomobillerin olası çarpışmalarda ne kadar güvenli olduğu hala bir soru işareti. Gerek Avrupa gerekse de Türkiye'de Yeteri kadar yaygınlaşmadığı için bu modeller henüz trafik kazalarına dair net bir tablo elimizde bulunmuyor. Yani elektrikli otomobillerin karıştığı kazalarda pillerden dolayı çıkan yangınların sebebi şudur diyemiyoruz. Ama şu bir gerçek, durup dururken alev alan Tesla'lar gördük. Durup dururken yanmaya başlayan çeşitli elektrikli otomobiller gördük. Hatta bazı firmalar arkadaşlar Çin'de otomobillerini geri çağırmak zorunda kaldılar. Dolayısıyla elektrikli otomobil alırken biraz daha düşünmek, biraz daha araştırmak gerekiyor. Şu anda ülkemize pek çok isim geliyor. Pek çok Çinli üretici Türkiye'ye giriş yapıyor. Dediğim gibi elektrikli otomobil fiyatları düşüyor. Ama günün sonunda elektrikli otomobillerde kullanılan bataryaların hayli tehlikeli olduğunu unutmamamız gerekiyor. Belki arkadaşlar birkaç yıl sonra AVM'lere nasıl LPG'li otomobilleri almıyorlarsa elektrikli otomobilleri de almamaya başlayacaklar. Bunu şimdiden öngörmek mümkün ama yine de konu hakkında net bir söylemde bulunamıyoruz. Eğer sizin de bu konu hakkında çeşitli yorumlarınız varsa bu videonun altında bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiği kadarıyla sorularınız olursa onlara yanıt vermeye çalışacağız arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.